Arkadaşlar bir canlı yayından çıktım. Facebook'takiler var ya, bir iğrençler, bir iğrenç. Siz bunlardan daha iyi arkadaşlarsınız ya. Onlar videomu anket yapayım dedim. Onlara söz verdim bir saat için. Yok yok. Hatta size uğraştığımdan daha çok uğraşıyorum onlarla. Onlara canlı yayın düzenliyorum, anket yapıyorum. E burada yapmam gerekiyor ama burada yapamıyorum onları. Arkadaşlar siz onlar gibi yapmayın lütfen. Sizi tek seviyorum ya. Siz bir tanesiniz. Arkadaşlar siz sakın onlar gibi yapmayın. Beni bu takip edin. Arkadaşlar abone kazanmaya çalışıyorum. Yazık bana ya. yirmi dört aboneyle gezip rezil oluyorum bütün sınıfa ya. Ha, anlatayım bana üzülenler olursa. Mustafa giden arkadaşımızın adı otuz beş abonesi var. E ondan bir üst kim? Kaan. Hotka bir ana kanalında altmış beş abonesi var. Yusuf yüz abonesi var. Benim yirmi dört. İşte böyle oluyorum ben sizin yüzünüzden. Size şu an söyleyeceğim laf sizin... Allah Allah. Gör, duydun. Sizin... Arkadaşlar sizin... Duydunuz. Siz duydunuz ne anlamak istediğimi. Evet arkadaşlar. Ben sizin için kendimi deli haline sokuyorum. Belki gülerse izlesinler diye. Tabii siz yok. Siz yok. Ben şu an canlı yayındayım. Size bir canlı yayın yapıyorum. Ama siz hiçbir şey anlamıyorsunuz. Kapatın. Abone kazanmak istiyorum arkadaşlar. Abone, size güveniyorum. Bari bir otuz abone ya. otuz çok mu? otuz abone. otuz otuz. otuz abone ne ya arkadaşlar? otuz aboneye ulaşınca sizlere eğlenceli videolarıma tekrar döneceğim. otuz aboneye ulaşmayana kadar bir daha şu hey yok. Bir daha o debelenmeden CanEdizH Hayatta, Ais'ta otuz aboneye ulaşana kadar eğlenceli CanEdizH ne yapar da yok. Sadece size eleştirme var. otuz aboneye ulaşınca artık başlar o güzel videolar. Hiç video atmayacağım mı? Yok. Sadece hakkımda bilgi de yok. Eğlencesi böyle sizi eleştiren. Böyle normaller böyle, böyle canlı yayında konuşan. Sizlere espri yapınca olmuyor ki. Siz belki böyle normal kalınca, normal halimle böyle normal halimle kalınca belki siz bana abone olursunuz arkadaşlar. Bir daha yok öyle espri mespri, komik hareketler. Komik CanEdizH bitti otuz aboneye ulaşana kadar.
Şu an alınmayacaklar var. Ama arkadaşlar sizin için özür dilerim bana abone olup takip edenlere. Arkadaşlar yapmak zorundayım ya. Maalesef zorundayım. Siz bana bir Instagram'dan takip isteği atın, ben size zaten eğlendiririm. Tanışalım istiyorsanız. Evet. He, One Tower'da oluyorum arkadaşlar ben. Ankara One Tower A V M B K M'de oluyorum. on buçuk on iki buçukta derslerim oluyor. Ondan ben bir on yirmi gibi gelirim. İçeri girerseniz ben görürüm. CanEdiz'e geldik deyin siz. E, ben size fotoğraf konuşuruz, sohbet ederiz. Gelin arkadaşlar. Ama o kötülerle de tartışırım. Benim videolarımı izliyorsanız gelin. Arkadaşlar sizlere bu lafları söylemek istiyorum. Ama tabii beni sevenleri seviyorum. Bir daha otuz aboneye kadar komik videolar yok. Bay bay.